Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA 2015'te skor hilesini göstereceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Cihazınızın rootlu olması lazım. GAMEKILLER adlı programda kullanacağız. Şöyle göstereyim hemen isterseniz. Ultimate League'deyim. En son birinci klasman. Ben böyle yapa yapa öyle oldu. 152 bin lira param var. Yine bu şekilde yaptım. Transferler diyoruz. Ha yok, pardon. Oyna diyoruz. İlk başta sezonu riske atmayacağım ben. Çabuk maç diyoruz. Şuradan kötü bir takım seçiyoruz. Ben bunu seçiyorum. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, bu da takımım. Bir saniye. Evet. Kondisyonları yükselttim. Hemen kondisyon basalım. Kadro kondisyonu. Şunu basalım. Evet, oyuncu kondisyonu uygula. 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 Evet, kondisyonlarım düşmüştü. Hızlı simülasyon yapmaktan kondisyonlar düşüyor. Bunu da söyleyeyim. Ve ilerle diyoruz. Acemi yapıyoruz ve hızlı simülasyonu başlıyoruz. Bu arada GAMEKILLER açık gördüğünüz gibi. Game Killer'ı açtık. Şimdi bekliyoruz. Hemen şöyle top o gol olduktan hemen sonra basacağız ve David Villa vurdu ve gol. Tamam. Ve 1-0 olduktan hemen sonra buraya 1 yazıyoruz. Auto Infinity. Bekliyoruz. Evet. Şimdi bir tane daha gol lazım. Ve hemen gol geldi. Evet. 2 yazıyoruz. En az 3 gol falan lazım. Bunu da belirteyim. Şimdi Ve üçüncü gol oldu. Üçüncü gol. Hemen geliyoruz. 3 yazıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü var. Bir sürü. En alttakini seçiyoruz. Modify and lock diyoruz. 3'ü istediğiniz kadar çoğaltın. 9999.000 yapın. Ama yine belli bir gol sayısı veriyor. 200 lira falan. Onun için ben 500 yapıyorum. Okey diyorum. Alta indiriyorum. Devam ettir diyorum. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz üzere 50 500 lira 500 oldu. Sakın bak, oradaki en alttakini yapın. En üstlerdekini de yaparsanız oyunuz hata verir. Şurayı şöyle yapalım. Ve gördüğünüz gibi gol oldu. 501 oldu. 501. Ama gördüğünüz gibi geri 500 oldu. Tekrardan oluyor. Çünkü lock, hani kitle yaptık. Şimdi buraları hızlandırıyorum. Hızlansın.
Ve hızlandırma dursun.
<clears throat> Evet. Gördüğünüz üzere 536 lira. Basamıyorum. 536 lira oldu. Güzel oldu. Şimdi yaptık. Sezonlara geçiyoruz. Sezonlardan tik diyoruz. Ve hızlı simülasyon deyip başlatıyoruz.
Ve 3 deyince olacak. 3 1 2 3 ve oldu. Gördüğünüz gibi look yaptık. Kitle yaptık yani look değil lan. Her neyse, uf ondan işte. Yaptık. Neyse, bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Oho, attı lan.